Yepyeni bir videodan herkese merhaba. Bir müzikalde yer alıyorum. Ve bu müzikalin çalışmaları olacak. Elimden geldiğince şeffaf bir şekilde çekebildiğim kadarını çekmeye çalışacağım. Haldun Dormen yönetimindedir. Ve ünlü isimler var. Pelin Akil, Pelin Karahan, Emre Altuğ, Canan Ergüder, Burak Sevinç ve o ünlü isimlerle aynı sahnede olmak, aynı anda şarkı söylemek, dans etmek paha biçilemez bir şey. Benim için çok önemli bir tecrübe aslında bu. Ve bunu size kaydedip göstermek istedim. Aynı zamanda da bu anları elimden geldiğince ölümsüzleştirmek istedim. Güzel görüntüler alabilirim umarım. Bugün 7 Eylül Çarşamba. Yarın stüdyo provası var. Bugünden başlama nedenim, bugün bacak günü ve cheat meal yapma planım var. Cheat meal yapmışken, o kadar güzel şey yemişken onu da ölümsüzleştireyim. Bence güzel hamburgerler, güzel sosisliler, işte neyse yiyeceğim artık bugün. Bunlar da ölümsüz olmayı hak eder bence. Arkanıza yaslanın ve videonun tadını çıkarın. İlk öğünümü hazırladım. Göstereyim hemen. Yumurta, pirinç. Burada da muz, yaban mersini ve badem ezmesi. Kasaptan geldim. 2,5 kilo tavuk aldım. Bu yaklaşık 7 gün gidecek bana. Yarısını yapacağım, şimdi pişireceğim. Yarısını da temizleyip dipfrize koyacağım, donduracağım ki ihtiyacım olduğunda çıkarıp kullanabileyim. Şimdi tavuk yiyemiyorum. Tavuğun kokusu beni çok rahatsız eder. Kıbrıslılar şey der, bulli kokar der bu tavuk. İşte hele ki buzluğa girip çıktıktan sonra hiç yiyemem diyenler için çok önemli bir trik vereceğim. Limon, üzüm sirkesi. Tavuklarımı ilk önce çıkardım paketinden, yıkadım. Yani bence 1 kiloya bir tane limon sıkın. Benim burada 2,5 kilo var. O yüzden ben iki tane sıkacağım. İkinci limonu sıktım. Üzüm sirkesi. Böyle göz kararı. Hop, yeter. Fazlası zarar. Sonra karıştırırız böyle. 3-4 dakika böyle limonlu sirkeli suda bekleyecek bu tavuklar. Yıkayıp, baharatlayıp pişireceğim. Evet, sıra geldi ikinci öğüne. İkinci öğünümde Kıyma, turşu, pancar ve patates var. Dur pancarcık göstereyim ha burada. Burada bak. Bu antrenman öncesi öğünüm. Bunu yiyip antrenmana. Şimdi spora gidiyorum. Bir saat kadar uyudum. Uyuyakaldım. Zamanım kısıtlı olduğu için antrenmanı çekmekle uğraşmayacağım. Çünkü çekerim. Pek izlendiğini düşünmem yani. Antrenman rutinimi eğer merak ederseniz yorumlara mutlaka yazın ki bundan sonra ben de antrenmanları çekmeye çalışayım. Sporu bitirdim. Ufak bir market alışverişi yaptım. Göstereyim size neler aldım. Yumurta, havuç, patates, muz, çilek. Burası toplam 100 lira. Umarım bundan 3-4 sene sonra burası, bu masa mesela 200 TL olmuş olmaz. Artık hayırlısı. Şimdi çok acıktım. Hemen antrenman sonrası öğünümü hazırlayıp yiyeyim. Antrenman sonrası öğünümü hazırladım. Burada Amerikalıların deyimiyle Jasmine Rice. 5 tane yumurta beyazı, bir tane tam. Burada da sabahki gibi ama muz yerine ananas var şu an. Ananas ve badem ezmesi var. Üstüne birazcık tarçıncık koydum. Bu da antrenman sonrası öğünüm. Bunu gömeceğim şimdi. Şimdi yalnız yaşayanlar için bir life hack daha veriyorum. Yemeğini yedin, kap çıktı ya da yemek hazırladın, kap çıktı. Onu hemen yıka. Dersen ki yarın yıkarım ya da akşama yıkarım yatmadan dersen o kaplar kalır. Sabahkileri yıkayıp temizlediydim. Koydum fırına tavuklarımı da. Tavuklarım da pişiyor. Bu tavuklar bana 3 gün yetecek. 3 gün boyunca tavuk yıkayıp pişirmeme de gerek yok. Ve bu şekilde hem zamandan tasarruf edin hem de daha az yorulun. Böyle bir şeyleri bir anda yapıp bitirdiğinde bu sefer aklın temiz, boş olur ve başka şeylere daha rahat odaklanabilin gün içinde yapacağın şeylere. O yüzden bu da böyle bir bilgi olsun size. Şimdi dördüncü öğün. Bu klasik bodyci yemeği. Odakla be. Tavuk, pilav, badem. Ve işte pilavın içine koyduğum bezelye. Bunu da yiyeceğim. Sonrasında berbere gideceğim. Şimdi hazırlandım. Yola çıktım ve Kozyatağı'na gidiyorum. Vava Burger'e.
Normalde yalnız başıma cheat meal yapmayı sevmem. En güzel cheat meal sevdiklerinden paylaştığın cheat meal'dir. Ama yalnız da sayılmam. Sonuçta size çekiyorum. Ben yiyeyim, sizin de canınız çeksin. <laughs> Evet, beni gene ünlü zannederler ama ünlü değilim. Hiçbir masraftan kaçınmıyorum. Getirdim mikrofoncuğu da koydum. Yiyeceğim böyle. Bir tane Nirvana burger söyledim. Sonrasında da hot dog istedim ama burada çalışan dedi ki ilk dedi sen bir Nirvana'yı ye dedi. Daha bakarık dedi duruma. Ben de dedim ki sen beni daha tanımadın. Ama ilk önce burger gelsin, onu yiyeyim. Sonrasında hot dog'u da gömeceğim yani, ben kendime güvenirim bu konuda. Burgerim. Barbekü sos. Soğuk soslardanmış bu. Kenarına sıkıyorum. Biraz da ketçap. Aman Allah'ım. Neyse böyle. İyi ısırmışım. Anlayamadım. Çok ağır gibi gözüküyor bu burger. Ama inanılmaz. Patatesler harika. Harika. Gerçekten inanılmaz. Bir elimi ağzımı yüzümü yıkayayım da bu hot dog gider abi. Yani 3 dakikada yarısını yedim zaten. Pardon. İstiyorum. <laughs> Zaten bakışımdan hot dog dedi. Ben de istiyorum dedim. Kaburga. Söyledin değil mi? Tamam. Bu akşam çok güzel uyuyacağım. Evet, burger bitti. Şu an 5 dakika 30 saniye. Ki daha da durdum yani. Abi ya kolay icat edenin ben gözünü seveyim. Bir şey aşırı güzel oldu mu erken biter. Moralim bozulur. Yazık, vallahi yazık. Pisliklerimi toparlıyorum.
Bitirdim. Hot dog'u bekleyeceğim. O gelince çekerim. Hadi be, açıl be. Bu da kaburga hot dog. Sıra bunda. Gene barbekü. Bu zımbırtıdan da koyayım. Yeter. Sen nesin? Ağzın su yakar. Bu nedir ya? Bu nedir ya? Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. İnanılmaz. Bunu biraz yavaş yiyeyim de artık doyayım. Bir netlesen ne güzel olur. Aha. Dehşet bir şey ya. Dehşet. İnanılmaz. Kameraya değil de kendime bakarım telefondan. O yüzden biraz şaşı gözüküyorum kesin ama idare edin. Last bite, best bite. Evet. Evet, evet, evet. Çok güzeldi. Dedim acaba yemesem mi? Sonra mı yesem? Arkadaşlarımdan mı yesem? Ama gerçekten ihtiyacım vardı. Çünkü yedikten sonra şu an modum gerçekten yüksek. Canım deli gibi donut çeker normalde. Ama civardaki donutçulara baktım. Hep yorumlar kötü. Yok bayat gelirmiş, yok bilmem ne gelirmiş. O yüzden ben de tatlı ihtiyacımı karşılaması için kendime şimdi güzel bir bowl, böyle bitter çikolatalı, meyveli bir yulaf hazırlayacağım. Evet, yulaf hazırlayacağım. Yanlış duymadınız. Ben yulafı çok severim. Bu şekilde kapatacağım tatlı olayını da. Şimdi yapayım. Yerken gösteririm. Evet, şimdi hazırlayayım. İçinde yulaf ve pirinç unu var. En sevdiğim Cadbury çikolatası bu. Buzlukta böyle bir Magnum buldum. Bunu Yemek Sepeti ilk geldiğim zamanlar hediye ettiydi bana. Şimdi gösteriyorum ve bu da son hali. Tam bir kalori bombası. Mutluluk, serotonin, melatonin, artık ne hormonları varsa hepsini salgıladır bu. Günaydın. Oha, sese bak.
<clears throat> Kilom 900 gram artmış. Çok normal. Bugün gene diyet devam eder. Akşam yatmadan pilavımı hazırladım. Öyle yattım. Zaten tavuğum da hazırdı. Şimdi kaplara koyacağım. Ve sonra Nişantaşı'na gideceğim. Stüdyo çalışmasına. Sabahtan enerjik olan insanları gerçekten anlamam. Niçin enerjiksin yani? Uyandın abi, anladın. Uyurdun, uyandın. Nasıl böyle? Aa, sabah oldu, güneş açtı falan. Nasıl mutlu olabilin yani? Formum da bu şekilde. Biraz sulandı tabii ki. Ama 3-4 güne, hatta 1-2 güne bu gider yani. Cheat meal falan yaptıktan sonra en önemli şey su. Çünkü vücut asidik bir ortama bürünür birdenbire. Şeker, karbonhidrat birden girince, yağ girince der ki asit üretmeliyim ve bunları yakmam lazım. Senin de vücudu alkali hale getirmen lazım. Yani o asidik ortamdan uzaklaştırman lazım. Bunun da tek çaresi su. Back to basic. Bir şeyde gelişmek istersen o şeyi sürdüreceksin. Zaten gelişim gelir. O yüzden diyete devam, spora devam. Ara vermek yok. Ne güzeldir öyle. Evet, şimdi ikinci öğünümü de yapıp çabucak evden çıktım. Vokal provası yapacakmışık. Çabucak gitmem lazım çünkü İstanbul'da her yere geç kalırım. Hayırlısı. İzleyelim, görelim. Stüdyonun bahçesine çıktım şu an. Öğünümü yerim. Fenerbahçe Dinamo Kiev maçı. Editlerken bir baktım taraftarların arasında Survivor Berkan. Dedim bu korner kesin goldür. O yüzden video çekeyim. Video çektim diye tabii ki gol olmadı ama yani gol oldu oluyordu. O yüzden bir daha çekmedim.
Maç biter bitmez protein tozu ve pirinç patlayın. Evet, günün sonuna geldim. Çok güzel bir gündü. Hem prova çok verimli geçti. Çok bir şey çekmedim. Çünkü çalıştık yani. İşimiz gücümüz vardı değil. Normalde bugün maça gitme planım yoktu. Prova olduğu için. Dedim herhalde yetiştirmem. Hatta kombinem var benim. Ve kombinemi kulübe devrettiydim. Kadıköy'e uğradım ve baktım ki halen daha vaktim var. Hemen gerekli yerlere haberi saldım. Bana bir tane bilet buldular ve maça da gittim. Çok güzel geldi. Deşarj oldum gerçekten. Çok güzel maçtı. Biri mi gelir bana? Yok. Günüm yollarda geçti bugün. Hiçbir tane bile öğünümü aksatmadım. Yemem gereken neyse de yedim. Disiplin. <laughs> Seneye Mr. Olympia. Net. Vlogu burada sonlandırıyorum. Umarım güzel olmuştur. Ben eğlendim yani şahsen. Açık söyleyeyim. Kendinize iyi bakın. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Aynı zamanda kanalıma abone olup beğenmeyi de unutmayın. Bay bay.